Değerli izleyiciler, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. sekiz Ağustos iki bin yirmi gününe girerken Samsun gündemine dair önemli başlıkları Akın Üner YouTube T V kanalı izleyicileri için özetliyoruz. Samsun İyi Parti'de kongre heyecanı. Samsun'da çok uzun zamandır görülmemiş biçimde beş adayın yarıştığı İyi Parti İl Kongresi dokuz Ağustos Pazar günü yapılıyor. Eğer son gün birleşmeler ya da çekilmeler olmazsa beş adayın mücadele edeceği kongrenin sonucu merakla bekleniyor. Mevcut il başkanı Recep Güleroğlu'nun yanı sıra Hasan Aksoy'un tecrübeli isimler olarak dikkat çektiği kongre yarışında iki genç aday Ceyhun Karaca ve Murat Keskin de mücadele ediyor. Avukat Ayşe Ayan ise yarıştaki tek kadın aday olarak delegelerden oy isteyecek. Samsunspor'dan ilginç transfer. Yerli ve yabancı oyuncu transferi için çalışmalarını titizlikle sürdüren Samsunspor'un bünyesine üç dil bilen bir tercüman katması dikkat çekti. Villarreal, Levante gibi İspanyol takımlarının yanı sıra İstanbulspor'da da profesyonel tercüman olarak tecrübe edinen İlker Yasin Yücetaş'ın yabancı oyuncuların tercümanlığını yapmak üzere kulüple anlaştığı belirtildi. Öte yandan yeni tercümanın İspanyolca, Portekizce ve İngilizce bilmesi Latin kökenli yabancı oyuncu beklentisini arttırdı. Bilindiği gibi Brezilya'da Portekizce konuşulurken Arjantin, Uruguay, Kolombiya, Meksika ve birçok Latin ülkesinde İspanyolca konuşuluyor. Başkan Yüksel Yıldırım'ın Latin ülkelerinde ve Portekiz'de önemli yatırımlarının ve iş ilişkileri olduğu da biliniyor. Samsunspor basketbolda atakta. Futbolun yanı sıra basketbol takımıyla da adından söz ettirmeye hazırlanan Samsunspor, yeni sezon için genel menajer Emre Ekim, idari menajer Cengizhan Yapar'dan sonra baş antrenör olarak İlker Salman ile anlaştı. Türkiye Basketbol Ligi'nde Düzce Belediyespor ve Yalova Grup Belediyespor'u çalıştıran İlker Salman'ın yardımcılığını Abdullah Fırat Çolak yapacak. Bilindiği gibi Samsunspor basketbol takımı Hartford Connecticut takımından guard Kahlil Dukes, Düzce Belediyespor'da forma giyen Mert Ali Sert ve N C A A'de forma giyen Amerikalı pivot oyuncusu Timothy Soares ile anlaşmıştı.
Atakum ve İlkadım'da şok elektrik kesintileri. Elektrik trafolarında meydana gelen arızalar nedeniyle Atakum ve İlkadım ilçelerinde yaşanan kesintiler Samsunluların tepkisine yol açıyor. Samsun'da Atakum'un büyük bir kısmını ve İlkadım ilçesinin bazı mahallelerini kapsayan elektrik kesintisi yaklaşık yirmi dakika sürdü. Planlı elektrik kesintilerinin dışında da yaşanan trafo arızaları nedeniyle sık sık meydana gelen ani elektrik kesintileri Samsun'da vatandaşları zor durumda bırakıyor. Değerli izleyiciler, Samsun gündemine dair başlıkları sizin için özetledik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederken YouTube T V kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Hepinize iyi günler diliyoruz.